Selam herkese, ben Noe. Bugün yanımda Typer ve Sensey var. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hoş bulduk.
Trio rank girdik. Karşı pikler bu şekilde. Biz de bunları aldık.
O karşı Hacı Yatmaz var. Bir tık tehlike.
Bir tık sıkıntı.
Daha tehlikesi de şu Mehmet Ali Çakmak var bize de.
<laughs>
<laughs> Yani. Buraya Gus gidermiş bu arada da adam aldı ya.
Adam Gus'u kilitledi direkt.
Abi şu piklere karşı A D C oynamak istemiyorum. Zorla bana kaldı ya.
Kanka bir Alice sıkıntı galiba ama Gus da var. Taşlaşır Gus. Alice Jungle.
Julian da var. Misillemeli Julian.
Kanka gayet iyi bu arada. Sen bu el, bu el biraz bir tık sıkıntı yaşayacaksın gibime geldi de.
<laughs>
<clears throat> Ama senin lane'le oynarım ya. Ama Aegis almış o adam da ya. Bir tık
Ben takılırım ya. Siz şey yapın.
sen döversin onu ya. Ben güveniyorum sana. Aslında Alice'in direkt buff'una basabilirim de. Tek görüş verirse Franco.
Ee, şey
Aldı. Hemen redimi alayım sana
Franco alamadı. Geleyim red'e de. Döndüler. Şurada tutabilirim dönerlerse. Ayda.
Alice diyecek. Aa redim gitmiş.
Evet, geldiler zaten yukarıya. Gus'un arkasındaydı.
<clears throat>
Alice şurada. Agresif oynuyorlar.
Noir sen şey yaptın mı? Gus taşlaştır falan attı mı kanka?
Yok ya bir şey atmadım.
Attı attı Gus.
Attı mı?
Bana attı evet.
Burada atmadı.
Yok bana attılar Alice'le.
Ha, Alice buraya geldi.
Tamam abi.
Oynarız oraya. Oynadık. Kestik orayı. Öyle tuttum Alice'i. Çok güzel be Franco. Ah, burada bir ultimo.
Vurmadı ki kanka.
O da öldü, o da öldü. Çok güzel.
Evet. Killerin sende kalması peki.
Aa, biraz güzel oldu.
Değil mi?
Süper.
İyiyim böyle kardeşim.
Mükemmel ya.
Bunun kalkanı al.
Kalkanı yok mu? Tamam kanka şimdi geleceğim birazdan oraya.
Can da az bayağı gelsen tek atarsın.
Hayır ya.
Sıfır can ya. Çalıda.
Benim hatamdı onu öldürememek. Ölmedi mi o?
Ölmedi kanka. Ba- şeyim yok, enerjim yok.
Ah be.
Vallahi kaçtı.
Ultim de yoktu. Neyse biz o zaman şey yaparız kanka.
Şeyi keselim Johnson'ı.
Şuradaki golda alsam benim için daha iyi. <clears throat>
Aynen. Hatta kuleyi biraz zorlarız bu arada.
C şey geliyor, Gus geliyor size.
Gelsin, fark etmez.
Fiskiye atıp vururdum da bir tane dedim. Şimdi keseriz zorlamayı. Oh maşallah.
Evet.
Gayet iyi. <clears throat> Oha, şansına
Arlot'un durumunda. Geldim. De oha. Çok darlıyorlar, çok agresifler. Geliyor.
Franco sen niye üsttesin oğlum? Adamın mavi
Base geliyorum ya.
Tamam o zaman. Yok, senin ormandan çıkmıyorlar.
Çıkmasınlar kanka.
Red gidiyor.
Benim çünkü yani bir şey olmaz.
araba yine geliyor.
Franco keşke çekmeseydin.
Lan canım.
Öldü mü o?
Öldü öldü. Hayır tamam güzel.
Geri yine sıfır can kaçtı. Kalkan olduğunu unuttum ya.
Bu Julian bizimkini deşiyor ya.
Üst çalda. Oğlum.
Aa kanka ilk başta görüş vermedi, gördün mü?
Ay. Evet.
İkinci yetenekle girersin dedim de.
<laughs>
Şey yok, enerji yoktu ki.
Gus sana geliyor şurada.
Ölmem ölmem mi?
Ben ona vuramadım mı?
Şeyimiz bu maç sende ya. Bayağı öndesin.
Taşırım gibi değil mi? Bakacağım.
Şimdi şu itemleri tamamlarsam.
Çalıdalar, dikkat et.
Hmm,
Evet. Öldük.
anladım gider ayakta.
O da öldü, o da öldü.
Ultim yok.
Yapma. Ah be.
Ghost Johnson'ınıza var ya.
Çok kötü yakalandık orada da.
Ne diyorsun?
Biraz sattım gibi. Hadi.
Bunlar ne yapıyor kanka ya? Ne yaşıyorlar Allah aşkına? Ay, ay.
Ölmeyeceğim.
<clears throat> O kadar değişik bir yer olacak ki bu.
Arlott nasıl düştü la? Hep bizim üstümüze oynadılar.
Arlott solo kill yedi iki kez.
Ben dedim işte tehlikenin farkında mısınız diye söyledim de duymadınız herhalde.
Gus'la John yine bir yerde geziyor. Dikkat et.
Aynen öyle.
Sana gelecek. Kaplumbağadan dönüyor.
Bir şey yapamıyorsun ki çarpınca.
Bak. Evet, direkt stun. Tamam, öldü bu.
Öldü mü?
Hı hı, öldü öldü onlar. Da bu nasıl bir hasar Gus? Aa, canlara bak.
Canlara bak can.
Ah be, ah be.
Minyon gelir mi?
<clears throat> Abi bu arada buff bende kalmış. Ben farkında değilim.
Güzel oldu.
Çok güzel. Kestirebilir mi Julian'a?
Şu üstte bir içeriye gelin de bunu bir keselim ya.
Geldi. Julian tek atabilir.
Franco attığın şeye senin.
Güzel.
Aslında keserim onu ya.
Öldü öldü.
Tamam güzel.
Franco beni öldürecekti ya. O nasıl baskın?
Hayır. Aha. Tuttum onları, hepsini tuttum. Almamız lazım burayı ya.
Ben onu keseceğim.
Aldık gibi burayı.
Kestim.
Öldü o da.
Onu da kestim.
O da öldü. Ay, ben öldüm. Çok iyi.
Güzel.
O Brody'nin hasarı ne öyle ya? Aha.
Yalnız, yalnız tehlike farkında mısın? Geldi.
<laughs>
Johnson dış şey, Ghost dışarıdaymış la. Bir şey olmasa kestim la.
Gördüm gördüm.
Ay arabana var ya.
Adama bak hala beni kovalıyor.
Franco'nun biraz daha agresif oynaması lazım.
Deli deli. Hala kovalıyor ya. Bir tık buff'ım gitmiş olabilir bu arada.
Bakayım. Evet, buff gitti.
Hmm.
Bana gelme ya.
Franco'nun umarım bir şey yaptığını göreceğim.
Franco geziyor işte, görüş veriyor.
Totem diyor
<laughs> Onsuz görüş alamayız.
At ultini. Çok güzel.
Geliyorlar üstten.
Abi sen... Heh, kaçtın tamam.
Ee, geliyorlar. Alice de geldi, dikkat. Aa, oyun bitiriyor.
Oğuz duvara çıkmasaydın ya.
Duvara çıkmasam daha iyiydi aynen kanka. Ay. O fiili gördün değil mi?
<laughs>
<laughs> Gayet iyi.
Hadi Franco abi.
Ben daha harbi çektiğini görmedim.
Ben fiski ulti de görmedim ondan.
Çalarım da denesem mi?
Ya tutabiliriz de oha.
Hmm. Tutarız bu arada ya.
Tutarız, rahat tutarız. Franco'nun birine ulti atarsa artık.
Şey bir tankımız yok ki böyle Johnson'a kendini çarptırsın biz yemeyelim onu.
Evet, kaçıyor daha çok. Buff oynayabilirler.
Farm itmeyi oynasam tutabilir misiniz ki?
Olabilir. Aha tuttu. Franco ki şey tuttu.
Ne has.
Şaşırdım.
Üstüne dikkat edelim gelince. yedi bin dört yüz. Oğuz'la benim farm aslında fena değil de.
Sizin farm toparladı. Şu kuleyi vermesek çok güzel olur.
Altta öldü Mehmet Ali Çakmak.
O adamı zaten ölmekten bas başka bir vasfı yok şu anda. Of. Hadi be. Ay kalkanına. Çok güzel.
Franco hadi oğlum çekmeye başla. Şunları tek tek çek biz de keselim lan.
Ben lane'sin kanka. Parlarsınız orayı diye düşünüyorum.
Çok güzel bu arada, yakaladık. O da öldü.
Güzel.
Güzel oynadık.
Oo tamam. Benim farm karşıdan fazla. Oğuz'unki de öyle. İyi toparladık.
Toparladık ya.
Ha, sen de yetişim sekiz bin üç yüz seninki değil. Bizim üçümüzün farmı iyi ya tamam mı?
Evet. Alabiliriz oyunu. Tek T F'de bitiririz.
Hı hı. İşte Ghost şey Johnson çok sıkıntı ya. Direkt Johnson'ın şu an Franco öne zıplasa biz her türlü alırız ya.
Yani bu arada direkt gelebilir. Evet. Bak şu anda çekmesi lazım.
Şu an Alice Johnson tek galiba. Yok, Flavien.
Bu araba nerede? Ya da Arlot'a Arlot
Araba bana çarptı.
Araba tek ya. Araba tek de.
zaten bir işe yaramıyor.
İyi kaçtım ben oradan.
Pasif yoksa keserim onu ultiyle.
Oynarız kanka. Alice'e gir.
Kestim.
Alice'e gir. Kestim.
Tamam. Johnson'ı da kestim.
Devam, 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 devam. Arkadan geliyorum.
Güzel.
Güzel.
Biter mi acaba?
O da sattı.
Bilemedim ki.
Mı?
Onu da kesiniz. En azından bir süper minyon açalım ya.
Herhalde onu açabiliriz.
Bu arada oyun bitebilir kanka.
Hayır, oyun bitebilir, evet.
Aa. Kanka şey. Ee,
Geriye tutar mısın sen?
Ben geliyorum. Ben geliyorum, ben geliyorum.
tutamam kanka bu arada.
Ben geldim, ben geldim.
Gidin, ben iteceğim burayı.
Tamam it kanka it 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 it.
Dönmüş zaten Kerry.
Benim hasar iyi bayağı.
Oğuz abi sen aşağı gidebilir misin?
O tamam öldü. Kesti bizimkiler. Gayet güzel.
Şöyle kaçman için oraya bir stun atabilirim. Çok iyi be. Çıkarsan çok güzel olur.
Çıktım çıktım. Sana dönmüş olabilirler Oğuz.
Tamam bu zorlamamız iyi oldu.
Şunu tuttum. Hadi.
Kanka beni sen al.
Ay, bin sekiz yüz canı var. Öldü bu.
Helal.
Hayır ya. Öldü mü?
Dikkat edin, Lord geliyor. Lord'la gidelim.
Çıktım Gusta.
Franco, Franco.
<laughs> Kör diyor, kör.
Orada attığın ultiye nasıl geleyim ki senin?
Gidilmez oraya ya.
Şuna bir tane daha vursam keserim lan.
Korkarak geliyorum ya. Çıkabilir misin oradan?
Kestik herhalde bunları ya.
Ay, oto attım.
Ah, son saniye.
Güzel.
Güzel.
Ölmeyebilirdim orada ya.
Ben kar sopası attığını görmedim onun.
Olsun olsun.
Ölümsüzlüğe çıkayım ya.
Hero sattı. Of.
Bir tık öldüm. <laughs> Destek Franco.
Adamın görüşünü alsam aşağıda tamam okey. Ben geçiyorum üstü.
Güzel.
Çok iyisiniz ya.
Çıkabilirseniz çok güzel olur. Oynayabiliriz bu arada.
Ben üstten yarıyorum kanka. Devam edin.
Ha, Franco bir saattir yapman gereken şey buydu ya. E, bu arada çimde var birisi. Var var, çimde var.
Üstü yarıyorum kanka.
Aman.
Bana o kadar vuramıyor Julian da. Kestim onu. Hay misillemene.
Üst üste kanka. Devam edin isterseniz oraya.
Kaçamayacak bu. Öldü.
Biz.
Bu hala dolanıyor. Gus içinde mi onun? Ne var onun içinde?
Yok üstü yok kanka.
Julian var.
Yo tekti galiba.
Benim can çalmam sıfır ya.
Korkuyor ya.
Ne oldu lan Ghost? Tekleyemedin mi?
Tamam parlayan, parlayan da olmuş. <laughs>
<laughs> Orada Julian var.
<laughs> Athena artı parlak zırh var lan.
Parlayan zırh da çıkmış. Athena da çıkmış.
Oğlum bunlara karşı oynanmaz dört A P'ler la.
Ben tilt oldum. Hadi yapmaz kanka.
Çok güzel. O gelmesin ya.
Ben bir base'liyim ya.
Bence de. Yukarı koridoru alırsın.
Hı hı.
Korkuyorum ya fly çıkıp kafama vuracak diye.
Alice burada kanka.
Tam Arlott üstü alıyor, ben geliyorum.
Evet, bundan korkuyordum tam olarak.
Ayakkabıyı Dikkat geldim.
Alice'in yok. Rüzgarı yok Alice şeyin e, Live'ın. <clears throat> Tamam öyle o.
Bas kar sopan Alice. Ha, yokmuş.
Lord yok oldu ya.
Yok lan Lord.
Lord bitti. iki bin dört yüz canı kaldı Lord'un.
Aşırı eritiyorlar la.
Fly iki tane vurdu.
Lane'i Lane'i sadece ben itiyorum kanka. Arlott baya kötü lane.
Ben base'leyeceğim.
Kanka oğlum zor olan çekememekti lan orada.
Çektim tamam. Alttaki kuleyi de açtık kanka.
Hayır be, kötü oldu.
Sinirlendim o arkadaş bir tık ya. <clears throat>
Ayda. Çıkman lazım kanka senin.
Çıkacağım çıkacağım.
Evet. Noe öldün mü?
Yani bir stunlayıp gittim.
Maç gitti mi?
Yok yok, çıkar.
Kanka ben sana planı söylüyorum şimdi. Mahir.
Hı.
Sen kendini gösterme, bir yerde pusacaksın ama kaçabileceğim mi?
Kaçabilir ya.
Aslan Mahir be. Araba geliyor Mahir.
Araba geliyor. <laughs> Oy.
Asiktir. Mahir on saniye tut kanka.
Bu da pazara gitti.
Başka bir şey istemiyorum senden. Hadi.
Nasıl tutacağız la?
Q ulti hadi. Q ulti.
beş saniye.
Hadi ya. Ah be.
Olmadı abi.
<laughs> Bir şey olmaz. Güzel maçtı.
Olur öyle şeyler ya. Arada böyle.
Alır alır.
Olsun. Olsun.
Olsun, güzeldi. Elinize sağlık.
Tam bir wave geldi. Bir iki eksik gelseydi mi?
<laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.